Merhaba arkadaşlar, o, e, yorumlama oyundan herkese merhaba. Ee, bu benim ilk videom olacak. Yani yeni bir video sektörüne başlıyorum. <laughs> Ee, işte Minecraft Survival tarzında videolar yapacağım. Yani her konuşamıyorum ya. Ee, bir, bir yandan oynamak, bir yandan konuşmak çok zor bir iş. Ee, yapacağım şeyleri anlatayım size. İşte Minecraft'la ilgili Survival serilerim var. İşte bu Adventure olsun, Hardcore olsun veya e, bir arkadaşım var, onunla birlikte daha oynarız. Onunla, ber-, onunla birlikte sanırım Adventure oynarız. Tabi bokunu çıkarmazsa. Evet, ilk videom, e, şey, bu seriyi, şu anki Survival serisini en son, e, çıkan snapshot'la yapıyorum. sıfır altı ile. Yani indirmek isteyen varsa YouTube'un YouTube'un, e, şey, üf, videonun altına <laughs> kaydedeceğim. Uploadladığım yerden şey yapabilirsiniz. İndirme linklerini görebilirsiniz. Evet. Hemen jungle'ın yanında doğmuşum. Ha, bu arada, e, yeni snapshot'la gelen bir yenilik var. Birkaç tane yenilik. İşte, e, zombiler artık şey, tahta kapıları kırabiliyor. Bu, e, oyunu biraz daha zorlaştırmış. Başka ve evet şey vardı. <laughs> Kedilere yeni ses eklenmiş. Yani o şu aselotlar değil de normal kedi olanlar. Evcilleştirdiğimiz kediler yani. Evet, bir tane kılıç yapıp bu seriyle ilgili birçok seri demişim. Yine açtığım kanalda, daha doğrusu açtığım kanalda, YouTube kanalında, e, birçok şey yapacağım işte. E, oyunların serilerini yaparım. En son yok. Evet, en son şey yapıyordum. E, bu yeni çıkan Dead Island Rider Watt ek paketini oynuyordum. Onun serilerini yaparım artık. Tabi, e, kanalın ne kadar şey çekeceğine bağlı. E, izleyen sayısına bağlı daha doğrusu. Evet. Evimi direkt buraya yapacağım. Ama ilk önce bir kontrol edeyim.
Şöyle kabul da kasalım azıcık. <clears throat> Hmm. Evimi buraya mı kurayım? Evet. En iyisi evimi buraya bir yere yapayım. Evet, şunları da alalım. Hemen evimi ya da şu ormanın içine bir yere daha yakın olsun. Evet, şu, şu evi şunun tepesine yapalım ağaç evimizi. Ağaç ev yapacağım. Kafama koydum. Ee, evet. Gördüğünüz gibi sarmaşıklardan tırmanabiliyoruz. Yani biliyorsunuz zaten. Evet, bir tane ağacın tepesine çıkayım. Çıkabilirsem. Heh. Şuraya. Şöyle başlayalım. Aha, Aselot. Aselot. Ha, bir de bu yeni gelen snapshot'ta moblardan yeni droplar var. Moblarda yeni droplar var. Yani demek istediğim, artık hayvanlardan farklı farklı itemler düşebiliyor. Zombilerden ee, Iron Shovel'la yok, Iron Shovel, evet, Iron Sword, başka ne düşüyordu bilmiyorum. E, skeletonlardan ise bow düşebiliyor. Enchant, enchantlı hem de. Yani bu iyi bir şey olmuş. Enchant düşmesi bizim de işlerimize yarıyor. Ama tabi zombilerin kapıyı kırması kötü bir olay ama tabi ben <clears throat> e, buraya tepeye yaptığım için sorun olmuyor. Hani yükseğe zaten çıkamazlar. Bir tek spawn olma sorunu olur burada. Yani spawn olma dediğim işte burada spawn olabilirler. Neyse, aşağı inelim. Şey yapalım biz de. Evimiz burada belli. Mağaramız şurada, o da belli. Evet. Biraz ağaç kasacağım. Ağaç demişim, kasacağım diyorum. Ağaç keselim biraz. Ev yapmak için sonra madeninden kabuk <coughs> toplayacağım.
Evet, güzel bir seed. Seed'i görmek isteyenler varsa şurada. Evet. Evet. Hmm. Aslında bu yani oyunun zorlaşması daha iyi olmuş. Hani en azından çocuk oyunu gibi görünmüyor. Biraz da Terraria'dan almış. Yani o kapı kırma özelliği zombilerin. Da zaten Terraria, yani Terraria'da Minecraft'tan şey yani. Blok blok, o da blok. Ama tek farkı iki boyutlu olması. Pek değişen bir şey yok yani. Yani artık böyle küp küp çıkan oyunlar hepsi şey oluyor. Minecraft klonu olarak hemen damgayı yiyorlar. Öyle bir şey de var. Yani öyle bir kötü durum da var yani. <coughs> Evet, şuradaki şeyleri alalım. Kabul toplayalım biraz. Ee, sword yapacağım. Taştan stone sword. Evet, binaya çıkalım. Ardından furnace yapıp şu etleri pişiririm. Ee, hop. <coughs> Ha, elma. Yaşasın. <laughs> Elma düştü. Evet, şuraya bir crafting table. Hmm. Şuraya bir furnace. Kömürleri koy. Etleri pişir. Kömürleri koy, etleri pişir. Direkt. Hmm. Hmm. Evet. Aç. Hop. Ha. Evet. Taştan pickaxe'imizi ve sword'umuzu yapalım ve ardından <coughs> Ay, affedersiniz. Madene, madene maceraya atılalım. Aynen öyle. Evet, ilk işimiz şuradaki demiri almak olacak. Hmm. Hop. Ha, sen kime bakıyorsun öyle? Allah lanet olası pislik. <laughs> Öyle demeyi seviyorum. Bir aralar roleplay oynuyordum da San Andreas'ta. Bilirsiniz. Biliyorsunuz daha doğrusu. Bilen varsa <laughs> söyleyemedim. Evet. He, benim de video çekme sebebim böyle etrafta işte yabancı ee, şeyler var. Oyun yorumlama şeyleri. <laughs> Hı. Ee, işte yani Türkçe değil, o yüzden bazılarınız pek fazla bir şey anlamıyor olabilir. O yüzden ben de böyle e, Türkçe oyunları, yani Türkçe oyunları demişim. Yabancı oyunları size böyle tanıtmak, beraber eğlenmek, yani amacım o benim. Evet, bir creeper. Akşam mı oluyor? Evet. O yüzden hemen hop hop hop. Gel bakayım buraya. <laughs> Bu kedilerin sesleri çok tatlı olmuş aslında. Miu. <laughs> Severim kedileri de, çok e, nan, nankör hayvanlardır yani. Sizi hiç iplemez. Suyunu ver, yemeğini ver, o kadar. <laughs> Başka bir şey de yaptıkları yok zaten. Hep. Hep o. Hmm, çatıyı açık bırakmışız. Üf, şimdi bunları buradan al tekrar. Hmm. Of ya, çık. Heh. Evet arkadaşlar. Eğer sizin de şeyiniz olursa, yani Adventure Map istekleriniz olursa söyleyebilirsiniz. Ben söylediğiniz Adventure Map'leri ilk başta bir bakarım. Yani oynanabilirlik durumuna. Eğer güzelse tabii ki de oynarım yani. Evet, şuralara.
Hmm, tamamdır. Evet, demir. Hmm. Evet, şu an akşam oldu. O yüzden maalesef videoyu burada durduruyorum. Sabah olmaya başlayınca tekrar devam ettireceğim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, sabah olana kadar bir, birkaç tane şey yaptım. Iron Pickaxe, Sword yaptım, bir de Iron Axe yaptım. Bir tane de chest yaptım, böyle eşyaları düzenledim, üstümdeki eşyaları. Şunları alalım. Belki şey yapmaya lazım olur. Ee, <sighs> konuşamıyorum. Torch. Ha. <laughs> Bir saatten beri söylemeye çalıştığım şey buydu yani işte. Torch. Evet, şurada inek eti lazım değil şu an. Daha et lazım değil şu an. Yemek lazım değil. <laughs> Hep yanlış söylüyorum. Evet, şu taraftan ay. Abo. Bu şey normalde ama niye böyle? Aha. Creeper'a vurdu. E niye patlamadı? Evet, onları şöyle köşeye çekerek öldürmeye çalışacağım. Evet, yeni bir şey düşmedi. Yeni bir şey düşer sanıyordum ama <laughs> olmadı. Evet. Şuradaki demirleri alalım. Eğer bu maden büyük çıkarsa şey yapacağım buraya. Ray döşeyeceğim. Ta aşağıya kadar. Tabi başarabilirsem. Uy uy. Eşşoğlu eşek. Nasıl patlarsın sen ya? İnadına ama. Evet, burası sonmuş. <laughs> Hiçbir şey yokmuş. Olsun, demir var. Torçları alalım. Boşuna şey olmasınlar ya. Yani değil mi? Bakalım burada bir şey var mı?
Sanırım yok ya. Ay. Affedersiniz. Evet, bu tarafta yol varmış. <clears throat> Hemen de geliyor. Of. Evet, bu tarafları böyle aydınlık bırakmamız lazım. İşte şöyle kapatalım. Evet, evet. Neyse, buradan çıkalım artık. Burada hiçbir şey yokmuş. Ee, inek aramaya çıkalım ilk başta. Orası bizim ağaç. Ne? Orada inek vardı ya. Sahi. Şu taraf benim ev, bu taraf ineklerin olduğu yer. Unutmayalım. Oh, üç tane düştü. Evet, bundan da üç tane düştü. Herhalde hayvan bolluğu var. Hı hı. Maden. Madencik. Hmm. Bir şey yokmuş ya. Üf. Burası maden bile değil. <coughs> Benim çok istediğim şey mineshaft bulmak. Ve Stronghold. Tabi rüyamda. <laughs> Bunlar anca rüyamda artık. O da denk gelirse. <laughs> Evet, kaybolmayalım. Oh oh oh. Orada domuzcuklar var. İlk önce şöyle etrafı biraz ezberlememiz lazım ki kaybolmayalım. <coughs> Ay. Hmm. Şu taraftan bakalım bir şey var mı diye. Gidip bakalım daha doğrusu. Hmm. İlginç bir delik. Ha, burada hiçbir şey yok ya. Hmm, neyse. <coughs> Ormanın içini araştıralım. Madem bir şey yok. Evet.
Şunları şöyle dizelim de onlar zaten yok olmuyorlar. Pasta yapmak için falan kullanılıyor sanırım onlar. Yok, enchantment table yaparım. Yapılıyor. Anla. Lazım oluyor yani yaparken. Hmm. Ya burası benim geldiğim yer. Benim ev ne tarafta? Ona göre gideceğim. Benim ev burada. Evden şöyle dümdüz kaptırıp gidelim. Bir şey yok buralarda ya. Nasıl bir yere denk gelmişim ben? Hmm, makas yapacağım. Ay, oralara fazla gitmeyelim. <laughs> Benim ev hangisiydi? Şu mu? Evet. Hop. Şu taraftan <coughs> hemen girelim. Bunları alalım. Şöyle nasıl yapılıyordu? Makas. Heh. Makaslarla ne yapacağım? Evet, tabii ki de elma düşürmeye çalışacağım. Evet. Bir de bir şey göstereyim. <laughs> Bir şey. Evet, çok güzel laf. Şu leveless düşüyor. Sol tıkladığınızda. Bu en güzel özellik. Ha, şey aramam lazım. Hmm. Koyun. Onu da şimdi aramaya çıkalım. Benim ev bu tarafta. Neyse arkadaşlar, bu bölümün de sonuna geldik. Diğer partta görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Subscribe unutmayın ve neyse, uzatmadan hadi görüşürüz.